Sana aşık olmak, kaybettiğim her şeyi yeniden bulmak gibi. Ne senden öncesi, ne senden sonrası. Bu yürek seninle can bulduysa, seninle de son bulacak canısı. Benim canım sevgilim, iyi ki varsın. Allah'ım benden alsın, ömrüne katsın. Bu garip canımdan daha da cansın. Bende sonradan değil, doğuştan varsın. Seni seviyorum. Seninle doğdum, seninle ölürüm. Seninle ağlar, seninle gülerim. Seninle çarpar, seninle atar yüreğim. Kalbim sensin, bütün dünyam. Ben binlerce anlam yüklemem sevdiğime. Çok kelimelere de ihtiyacım yok. Can der sever, ömür der sürerim. Seni sorsalar bana, düşündükçe içimi kaplayan huzur, karanlığıma doğan ışık, yüreğimin şifası derdim. Ey adına aşk dediğim sevdam, yüreğime yazdım bir kere seni, kimin gücü yeter silmeye? Sen benim nefes alışım, kalp atışımsın, canımın içi, can damarımsın, can tanem. Sen benim her şeye rağmen asla pes etmeyişim, başımı öne eğmeyişim, ümidimi yitirmeyişimsin. Sen benim yaşama sevincimsin. Bu kadar sokulma yüreğime. Ben az sevmesini bilmeyenlerdenim.